Ne yapıyorsun şimdi onu sen?
Tamirat.
Ha, dikiş mi yapıyorsun?
Dikiş yaptık, tamirat.
Dikiş yapıyorsun. Ya. Evet. Bunlar e, sizin imalatınız değil mi?
Tabii tabii. Telefon kılıfı.
Telefon kılıfı.
Ya.
Modern telefon, böyle modern bir telefon.
Bıçak kılıfları.
Evet. Ee, ustam bu nedir?
Bunlar bileklik. Bunlar eski inşaat ustaları çok güzel bilekleri ağrıdığı zaman bunlar kullanır. Eskiden kalma güzel bir şey.
Rağbet var mı hala?
Var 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 var.
Yani bileğe bir sağlamlık ya da şey katkısı var tabii.
Ağrıyı gideriyor.
Ha, güzel. Evet, şu an Gümüşhacıköy ilçemiz Köprübaşı'nda üçüncü kuşaktan ayakkabıcılık mesleğine devam ettiren Abdullah İnanoğlu.
İnan o.
Eski ismi parantez içinde Batak. Doğru mu?
Evet.
Evet Abdullah'cığım, nasılsın, iyi misin?
İyiyiz Allah'a şükür. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. E, mesleğe devam ettiriyorsun herhalde.
Zamanında biraz ara vermiştim. Fabrikada çalıştım yirmi bir sene. Ondan sonra şimdi emekli olduk.
İçeride emekli oldun, mesleğe geri döndün. Tamir tadilat yapıyorsun.
Tamir, tadilat.
İşler nasıl iyi?
Kendimizi eğlendiriyoruz. Allah'a şükür.
Şimdi evet şey şimdi dedenize kim diyorlardı size?
Akmasa da damlıyor. Dedem normalde bekçiymiş.
Evet.
Ondan sonra hem ayakkabıcılık yapıyorlarmış, hem gece bekçiliği yapıyorlarmış. Ondan sonra işte babam ayakkabıcı Batağan Kadir derler.
Evet, meşhur. Aynı zamanda kuşbaz mıydı bunlar?
Meşhur. Yok.
Kuş mu? Onlar var mıydı sizde şey?
Onlar biraderlerin işleri. Horoz, kuş işleri.
Ha, babanızda yok. Evet.
Hı hı. Babam da yoktu.
Ondan sonra siz kuşak olarak e, biraderlerde devam ettiniz mi? E, e, Recep abi, Recep abi vefat etti.
Vefat etti abim. O tamirciydi işte.
Evet. Diğerlerini siz devam ettiniz.
Ö, ö, ya ya öbürlerini biz devam ettirdik işte.
Evet. Şimdi e, Bu meslek
Şu anda benden başka Hacıköy'de kimse kalmadı.
ayakkabıcı olarak.
Var da yani
Sizin aileden mi oluyor?
ailelerden, aileden kimse yok.
Evet.
Ha. Ama şu anda Hacıköy'de de bu işi yapan iki kişi var daha.
Ee, şimdi sen üçüncü mü oluyorsun, ikinci mi oluyorsun?
Ben ikinciyim.
Kim var şimdi?
Öbürler Ocaklı'nın Abdullah'ın oğlu Mevlüt var.
O da bırakmış herhalde, o da bırakmış herhalde.
Ha. Ha, o zaman ben tekim. <laughs>
<laughs> Hayır, tadilat tamirata geçmiş.
Ha.
Yani o adres belli olsun diye herhalde sen de öyle yapıyorsun.
Evet.
Hem de yani mekan oluyor, takılıyorsun öyle.
Ya o, yani emekliliğin en güzel yeri bura. Kahveye gitmektense kendimizi eğlendiriyor.
Biz böyle sayfamızda e, Hacıköy'le ilgili, Hacıköy'le ilgili meslek grupları ilgili çekimler yapıyoruz. Siz de izleyenler falan olacak orada. Şimdi bizim Hacıköylülere, seyredenlere bir mesajın olacak mı burada?
Herkes Hacıköy'e bekliyoruz. Dışarıdaki arkadaşları.
Ama herkes çağırıyor ama kimse gelmiyor mu ya yoksa?
Ha. Ha.
He?
Bayramdan bayrama zor geliyorlar. Gelince de biz seviniyoruz tabii. Nereden baksan eski arkadaşları görmek iyi olur.
Evet, yani temelli gelenler diyorum, işi gücü bitiren gelsin yani.
Gelsinler abi.
Ha, şenlendirelim memleketi biraz.
Annesini babasını görsün. Anne mezarlıkları ziyaret etsin.
Mezarlıkları ziyaret etsin.
Annesinin babasının
Yaşıyorsa baksın.
yaşıyorsa baksın.
Ya, evet.
Allah'a şükür yani. Biz buralardayız. yirmi bir sene, yirmi iki sene yakın Mersin'e her gün gittim geldim.
Nerede çalıştın?
Mersin Meraya fabrikasında.
Mer Meray'dan emekli oldun değil mi?
Ya sırf burayı bırakmamak için
Merzifon'a geri geldin.
Mersin'e gidiş geliş yaptık.
Merzifon'da çalıştın ama Hacıköy'ü bırakmadın yani.
Evet, bırakmadık.
Evet.
Buranın havası suyu bir bambaşka. <laughs>
O zaman oraya bir el sallayalım abi.